Düşünsenize, 1000 yıl sonra evrim geçirmiş bir köpek. Vücudu biyomekanik ve sibernetik geliştirmelerle donatılmış. Gözleri yapay zeka ile parlayan bir zeka taşıyor. Bu köpek sadece bir evcil hayvan değil, aynı zamanda bir teknoloji harikası. Kürkü doğal ve sentetik liflerden yapılmış. Aşırı hava koşullarına karşı dayanıklı, her türlü iklimde rahatça yaşayabiliyor. Bacakları ise olağanüstü, çok daha güçlü ve hızlı hareket edebiliyor. Bir köpek, bir atlet gibi ama bu sadece başlangıç. Bazı türler çevresel değişikliklere uyum sağlamak için kanatlar veya yüzgeçler geliştirmiş. Hayal gücünüzü zorlayacak bir görüntü. Arka planda fütüristik bir şehir veya yüksek teknolojiye sahip bir laboratuvar var. Ultra detaylı, sinematik aydınlatma her şeyi daha da etkileyici kılıyor. Bu tür bir evrim insanlık için ne anlama geliyor? Geleceğin köpekleri insanlarla nasıl bir etkileşim içinde olacak? Bilim kurgu mu? Gerçeklik mi? Her şey mümkün.